Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Esilan'ın doğum günü. Bir takım hazırlıklara başladık. Şimdi biraz sonra Esilan'ın kim gelecek biliyor musunuz? Şılgın teyzesi gelecek ve şimdi masamızı süsleyeceğiz. Burada Esila Ayşe'nin A'sı var arkadaşlar. E harfi de vardı onu. Baloncu ne yapmış biliyor musun anneciğim? Patlatmış. Patlatmış evet maalesef aile kalacağız yani Ayşecik Tuğbel'in ağasıyla. Şimdi hemencik hemencicik masamızı süslemeye başlıyoruz. Esir. Evet Esir'in çukur teyzesi evet. kaçtı gel buraya. Ay, ben bir yapıyormuşsunuz. Ben bir yapıyormuşsunuz. bırak onu. <laughs> olur. Evet arkadaşlar. Esim takileri es, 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 çılgın teyzesini özleyenler hemen like atsın. Şimdi oynamayı bırakıyoruz ve hemen masamızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Çok işimiz var daha ya. Hadi arkadaşlar masayı süslemeye. Evet şimdi balonlarımızı döküyoruz malzemelerimizi. Balonlarımızı şişiriz arkadaşlar evet, bakar mısın bu de balonların de. hepsi şişecek. Burası. Hadi bakalım başlıyoruz evet. Esineciğim ilk sen de başlıyorsun. Siyah aldı. Evet, Solunum şeyim var. Hadi herkes hoş hanım Arkadaşlar hanım çılgın televizyon saçlarını beğendiniz mi? O etek sana giydireceğim bunu. <laughs> o masa, masa eteği. Masa, masa. Aa, Masanın ben eteği. Masanın eteği. yapacağım olmaz masaya olmaz bu. Esilla. Anneciğim doğum günü eteni ne yapıyor? Teyzene bak. Değişik hareketler yapıyor yine. Evet. Yırtarsınız. Yırtarsınız. Hadi hadi balon şişirmeye. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar balonlarımızı şişirdik. Esile de masanın üstüne çıktı. Teyzesi de şimdi burada balon çemberimizi yapmaya çalışıyor. Daha neler neler var. Ne sürprizler var bir bilseniz. Bir bilseniz Esile acaba ne hediyeler aldık? Arkadaşlar biliyor musunuz? Esile'nin elbisesi gelmedi. Esile bunları giyecek doğum gününde. Üzgün müsün? Esline hiç umurunda değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Esila'nın çılgın teyzesi. Senin adını biliyor mu acaba çocuklar? Bilenler yorum Benim atsınlar. adım şerafettin. <laughs> Esila'nın çılgın teyzesinin adını bilenler yoruma yazsınlar acaba Esila'nın çılgın teyzesinin <laughs> adını. Aaa balon standı <laughs> devrildi. Hızlıca. Hızlıca. Arkadaşlar biz hızlıca devam edelim. Balonlarımızı taktıktan sonra size de yeni dönüş yapacağız arkadaşlar. Balonlarımız yer yerini aldı. Esile'nin çılgın teyzesi hala balonlarla uğraşıyor. Şimdi buraya örtümüzü örteceğiz. Esile'cim. Anne karsipin neden alıyorsun ama? İşte. Hadi gel bunu örteceğiz gel. Masa örtümüzü örtelim. Ay bu da nasıl hışır hışır bir şeymiş ya. Çok aşırı ses yaptı. Ama gel ama gel sonra hadi. Hadi Esile'cim geç. Şimdi eteği de takalım. Masamızın eteğini Esi. Tamam mı? Yeterli mi? Tam tamam. dolanacak, dolanacak. Hele şimdi bunu böyle bandı çıkartıp yapıştırmamız lazım. Hemen takalım. Ben yardım edeyim çünkü hem çekerek hem bunu olmuyor maalesef. Arkadaşlar masamız da bitti gibi. Birazcık sorun yaşadık ama bak buradan fışkırmış. Bunu da bence kes. Onu da kes. Ondan sonra esireceğim. Şimdi bunu takacağız duvara. Anneciğim. Doğum günü çocuğu bunu takacağız. Orada ne yazıyor? İyi esila. Hayır. İyi ki doğdun yazıyor. İyi ki doğdun esila. Öyle mi diyor? Hadi açıp bakalım nasıl yazıyormuş. Arkadaşlar işte, bu arada bu bir şey yok. Şimdi ondan bahsetmene hiç gerek yok. Doğum günü şimdi. Hadi. Evet, o, o bir şey tamam hadi hadi. Hadi aç. Öyle şeylerden bahsedilmez doğum gününde. Aa ne kadar güzel. Gümüşlü siyahlı. Dur dikkat dikkatle. Ne hissediyorsun? Heyecanlı o, mısın? O, o şey Hala elbisen gelmedi. Evet şimdi iyi ki doğdun yazımızı da takacağız. Esra'nın çılgın kıvırcık saçlı teyzesi geldi. Çakma kıvırcık, Çakma kıvırcık saçlı teyzesi. Anne sırrımı söyleyebilir miyim? Hangi sırrımızı? Söyleme çocuklar izliyorlar. Bu bir sır. Neydi sırrı? Evet arkadaşlar. iyi ki burada ne yazıyormuş? Oldun. Aa, Arkadaşlar iyi ki oldun yazıyor. Esile iyi ki doğdun yazmıyor. İyi ki oldun yazıyor. Bak. İyi ki doğdun yazıyor. Hayır. D harfi yok. Burda, burda, burda. O O harfi. İyi ki oldun diyor. Bak, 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 bak. Ne demek istiyor? Bak, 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 bak. Ha D orada çıkmış. Pardon. Onu teyze yapıştıracak. Tamam mı anneciğim? Şimdi onu da yaptık mı? Sonra masamızdaki Şimdi Selin ablası gitti. Esra'nın ablası gitti. Ne almaya gitti biliyor musunuz? Esra'nın pastasını getirmeye gitti. Ee, Esra e da masanın üstüne çıkmış burada. Hadi ben de işim var. Ben gidiyorum. Sonra devam edelim tamam mı? Hayır. Gidiyorum ben. Hacım ee, masamız hazırlandı. Şimdi sana çılgın teyzenin bir sürprizi var. Acaba ne? Evet. Evet şimdi Esile'nin elbisesi gelecek Arkadaşlar masamızı beğendiniz mi Buraya geleme buraya burada verecek Esile'cim hazır mısın Geliyor bak Acaba o poşetin içinde Ne var Aaa Esile'nin Maskesi Arkadaşlar Esile'nin çılgın teyzesinin Maskesi ve Maskeni takacaksın. Hadi sen giy şimdi. Hemen gel tamam mı? Biz seni bekliyoruz. Koş. Odaya koş koş koş. Çabuk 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 arkadaşlar. Esile elbisesini giydi. Dön bakalım. Hii, prenses gibi oldun. Masamız hazır. Esila'nın hediyeleri hazır. Acaba Esile'ye neler aldık? Esilacığım merak ediyor musun? Hayır wow. sus çok güzel. Söyleme. Biraz sonra. Tabaklarımız niye burada? Tabakları da koy ablası masaya. Aa hadi. Evet, kapkeklerimiz de geldi. Şimdi onu bir deviriyorlarmış dedim. Arkadaşlar, eti çekil, eti çekil. Çok tehlikeli iş yapıyor bunlar. Çok güzel görünüyor. Evet. evet. Şimdi böyle. Harika oldu değil mi anneciğim Esilacığım parti başlasın evet. mı? Esila, Esila. Evet. Parti başlasın mı? Hadi başlasın artık parti. Arkadaşlar doğum günü videomuzu çekmek için hazırız. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi Essela'nın Barberi pastası Geldi Şöyle bir çekelim hmm, Bakın ne güzel bir pasta Onu Birime da koyalım geçiyorum. şuraya Evet Şöyle Kurabiyelerimiz Kanepelerimiz Şimdi Essela'nın arkadaşı gelecek Ve Essela'nın Aman Essela'nın çılgın teyzesi Yorgunluktan ölmüyormuş Eslicığım evet. mutlu musun Evet Çok mu mutlusun Evet Parti başlasın mı Neyi unuttuk Pinyata geliyor Aa onu da unuttuk Aa unuttuk geçsin İçine şeker dolduracaktık ya <gülüyor> <gülüyor> Çabuk hemen koş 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 Çabuk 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 Zümra gelir zili çalarsa açarız koş sen Aa bak bir sürü mamular da geldi abucuburlar geldi Şuraya koyalım şunları hemen evet. Arkadaşlar Esli'nin arkadaşı Zümra da geldi hoş geldin Zümra Asiye. Esire, esire. <laughs> nerede şey? Getirmedin mi? Gelmiyor. Hayır onu değil. Pinyata evet. davul. Finyata. Ha geldi. Evet lollü. Evet. Dolduralım şimdi onun içini. Orada onu patlatacağız. Doldurun doldurun doldurun. Ne bulduysanız doldurun. Evet, Zimra, güzel mi? Hoş geldin. Evet arkadaşlar doldurduk. Son çikolatalarımızı da koyuyoruz. Ondan sonra partimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar Esila'nın, Ayşecik Tuğbe'nin doğum gününe hepiniz hoş geldiniz. Esilacığım. Esilacığım sonra ama dedim ama beni dinlemen lazım. Şimdi mumlarımızı yakalım ve pastamızı üfleyelim. Dayısı ne? sen de şunları yakar mısın büyük olanları? Hilal saçlarına dikkat et. Ben de. Ben de. Ben de. Oh hayır onları pastaya dikmiyoruz. Pastaya dikmiyoruz. Pasta is oluyor. Tam biz tutacağız onları. Ver bana ha. Evet arkadaşlar. Bunlarımız aman bebeğimizi saçı yanmasın. Barbimizin saçı yanmasın. Yapma. Aynı anda mı yapsaydık o işi? Bence de. Yapma. Hep Silah. birlikte. Ölecek. Ondan çıkacak şimdi. Onları, en son en son yakarsın Elimizde tutarız onları. Üflesin. Üflesin en son. Senin Hilal dikkat et koluna. Evet Esilacığım. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Esila. İyi ki doğdun Esila. Iyi, iyi, i̇yi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Tamam şimdi Zümra'yla birlikte üfleyin. Tamam mı? Şimdi Zümra da üflesin. Bir daha yakacağız teyzesi. Zümra da üfleyecek. Zümra'da. Hadi bakalım üfle şimdi. Zümra hadi 1-2-3 beraber üfleyin. 1-2-3 Üfle. Alkış. Bir tek ablası alkışladı. Burada bakın ne kadar çok insan var. Ben şöyle bir alkışlayayım ya. Ananesi, dayıları, dedeleri, teyzeleri hepsi burada. Şimdi ne zamanı biliyor musun? En büyük mumları yakma zamanı. Nerede? Nerede en büyük mumlar? Evet dayısı o senin işin. Gel bakalım. Eles yakacak şimdi onları. Bir tanesini teyzesi tutsun. Esra'nın çılgın teyzesini çocuklar çok seviyorlar. Evet. Evet. Dayı sıçır masaya doğru. Masaya doğru. Pastamız şey olmasın diye. Esra. Çok güzel. Balonlar yanacak sanki. <laughs> Kanka. Ay harika oldu öyle. <laughs> evet Esra'nın çılgın teyzesi. Hayır sen elini alma elin yanabilir. Hoş geldin. Hayır onlar yanmayacak. evet evet şimdi oradan çekiliyoruz. Çekiliyoruz. Gelin buraya gelin. Oraya. gelin. Aferin sana gel. Şimdi Hediye. pinyatayı mı patlatalım yoksa konfeti mi? Bence onu en son patlatalım. Tilacığım bunu müzik açınca parti yaparken tamam mı? Bunu en son patlatacağız. Şimdi bak Zübra'cığım gel sen de şimdi onu patlatacağız. Nerede? Sopası nerede? Nerede sopası? En son çocukların elindeydi. Esilacığım sopasını bul bakalım. Aha bak babandaymış. Al. Evet babası çok ya, güzel Hadi kızım bak ya bak. <laughs> Ama birlikte. <laughs> tamam bir tane vursun bir tane vursun. Ha, sırayla hadi. Vur Zümra. Ya şimdi Esin'e vuracak. Ver şimdi. Gördün mü? Gördün değil mi? Çünkü öyle vuruluyor. Aferin kız sana. Güce bak. Züme, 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 Züme. Hadi vurun beraber. Vurun. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Yavaş. E siz versin Ay, onu. çok güzel, çok güzel Evet şimdi aç etiyle aç evet, şimdi. Güzel. Aç. Aç. Güzelam. Dökün. Dök Esi tut Hadi dök. Dökün, dökün. Dök. Döksene be. <laughs> Allah Hayır öyle atma. Nimet öyle atılmaz. <laughs> Nimet öyle atılmaz Esila. Binyata patladı. Haydi. Evet binyata patladı. <laughs> bu senin. Bu benim. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> Aha, balonlar devrildi. Şimdi pastamızı keseceğiz. Şu Barbie alsak mı oradan? Bence de alalım. Hadi bakalım. Şimdi Barbie'mizi de aldık. Evet, Aa, poposu evet. kirlenmiş Barbie'nin. Şey koy, <laughs> mutfağa koyun yıkarız. <laughs> Evet öyle teyzesi buyur. Nasıl Şöyle nasıl çekiliyor? Şimdi evet, pastamızı kesiyoruz. Evet. Evet bakalım. Güzel görünüyor. Güzel i̇lk... yılların ömrün olsun teyzoşum. İnşallah. İnşallah. Elini çek elini. O, faralı. <laughs> evet anneciğim şimdi ilk dilimi ben sana ay, vermek ay, istiyorum. Ay, ay. Ama teyzeciğim ay, öyle ay, yaptığın ay, için ay, yamuk ay, kestim bak. Ay. Esila, aç ağzını. Afiyet olsun Zümra'ya da. Al bakalım sen de. afiyet olsun. ablaya da. da. Al sana da pis çatal. <laughs> Esra'nın çılgın teyzesi pastayı kesiyor mu, dövüyor mu belli değil. Var, çıldır, <laughs> evet arkadaşlar, Ayşecik Tüve kanalına hepiniz hoş geldiniz. Esin'in çılgın teyzesi ve çılgın ablası burada deli gibi dans yapıyorlardı. En son en son dans ediyorlardı. Şimdi müzik durduğu için dans edemiyorlar. Evet, parti devam ediyor arkadaşlar. Çılgınlar gibi eğleniyorduk. Birazdan konfeti patlatacağız tabii bunlar. Işığı açarlarsa inşallah. İnşallah ışığı açarlar ve yüzlerini görürüz. Evet arkadaşlar Esenli Çılgın Teyze'nin elinde bir adet konfeti bulunmakta. Konfeti mi deniyor? Konfetini bilmiyorum ama. Şimdi onu patlatacak. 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 Ve patlatamadı. Evet patlatamıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Olmuyor. Ne biçim bir konfeti almışsın? Baba. Patlamadı. Patlamıyor. Ya olmuyor. Ya. Yazıklar olsun. Bir dakika bunu yapamadım. Babamı çağıralım. Yazıklar olmuştu sana Babacığım. teyzesi. Bu diyor çevirin diyor çeviriyorum işte. Evet teyzesi hiçbir şekilde olmuyor. Ay. Ay. Evet arkadaşlar Aşıcık Ay. Tüyba kanalında bir Ay. rezillik yaşanıyordu. Ay. Aa, öyle dökeceğiz. Olmadı. Aa, patlamadı. Patlamadı ama ne yapalım ama? <laughs> evet, konfeti patlamadı diye. Esile burada ağlıyor. O zaman patlamadı, patlamadı. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun teyzesi? Dans ediyoruz, devam ediyoruz. Esinonun çılgın dayısı da geldi. Müziksiz parti. Evet, müziksiz parti devam ediyor. Kasap oynuyorlar. Bunlar şaşırmışlar. Burada ailesi var, değişik değişik. Bakıyor onlara. Bu ne esir fili. Zümra. <laughs> Esila. Ne yapıyorlar? <gülüyor> <gülüyor> Ve şimdi kar spreyli geliyordu. <laughs> Dolabın üstünde. <laughs> şimdi kar yağacak. <laughs> Hadi bakalım. Evet şimdi kar yağacak. Başladı. Evet kar yağıyor. Evimize her tarafa kar yağdı. Ev mahvoldu. Anayetine de kar yağdı. Evi affedersiniz ama Söyleyemiyorum. Çok kötü her yer. Battı. Ne bu evi? Nasıl temizleyeceğim? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Belki döneceğim. Ben Esin, Esin alı, ürün, canavar <gülüyor> teyzesi <gülüyor> Arkadaşlar bu evi temizlemeye Yardıma gelir misiniz Evet okay. diyenler like atsın <laughs> Ev battı Bu okay. ne Bunu nasıl temizlenecek Evet Tuğba şu an çok mutluyum Evin battığı için Çok eğlenceli bitmiyor Lanet bitmedi bana sıkma Kamera bana sıkılmaz. Adan Anne babana Al tarafa. Hayır Hayır babana sıkma. Arkadaşlar bir videoyu burada da bitiriyorum. Rezil abi, bir video oldu. Her taraf battı. Daha da gelmem. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi ay, hediye hadi. açma videomuza geldik. Esin'e hemen hızlı bir şekilde bu ay. ablasının hediyesi. Vay! İşte bakar, göster, bana bir göster, arkadaşlara göster. Kocaman bir Evet, onu koyalım. Hayırdır evet, senin sen aldın, var. onu sen ne mi olacak sahiplendin olacak. Hayır o, <laughs> hayır o. olacak? <laughs> o kimin biliyor musun? Miriam. Buradaki Yunus Sayisinin hediyesi. Aç Aa, bakalım. Hayır. İçindekileri Loll sonra bebe, açacağız, tamam mı? Bebe, Sadece bebe. kutuları açıyoruz şu an. Evet, bebe. tamam. Loll bebe. Loll, onu sonra açacağız içine, içini sonra, içini sonra. Şimdi, Şimdi o enes dayının mıydı? Şuradan. Şimdi enes dayının hediyesi. Açıyoruz, bakıyoruz. Ay. Ay güzel. hediyesi nerede? Evet çok güzel. Anneannesinin hediyesi nerede? Ene o ene sayınısın sağ. Sın sağ yerde. De, He, de, de, nerede? He anneannesi nerede? Ki, Buralardaymış. Aha o da Yunus'un. Hayır bunu açmak yok. Bunu sonra açacağız. O Yunus'un. Çok merak ettim. Yoksa Barbie halımı? Bilmem. Acaba neyli? O, o da Yunus dayının biliyor musun? Ay, Koy serin yeri. Serin yere y serin. Hadi zıpla. Y Heh. Hadi. <laughs> Kelinliği kaldırıp zıplıyor. Kaldırma ama. Evet biraz sen de zıpla gel arkasına Ara? Esin Hanım. Gel sen de zıpla sen Zimran. Hadi Zümra sıra sen de gel. Hadi de Zümra'nın hediyesini açalım. <laughs> Hayır büyükler zıplamaz. Tamam, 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 Şimdi dedesinin hediyesi. Zümra'nınmış. Dedesinin o. Dedesinin mi? Şey. Evet. Ay ne kadar var, güzel. Var Bili. Hayır. O kimin? Ana ne ne? ne? Aa, aa anaannesi iki aa, takımla yürümüş. İşte, Esila öyle, öyle yapılmaz ama bak. Heyecanla kıyafetlere e, pek dikkat pek çekmiyor. Tek tek bakman lazım. Evet. Kıyafetler anne çok güzel. Şimdi Zümra'nın hediyesi. Aa, aa, Ay çok, çok güzel. güzel. E, evet. Bak, ona Hadi bir daha. E, da görmedim Esila bir daha söyle. Esila, Esila bir daha sarıl Zümra'yı görmedim. Sarıl. Sima sen de sarıl. Ay çok güzel arkadaş bunlar. Bu, hayır, bu? Evet Tu bir şey sen gelin. Esila e, dede zıp. O. Dede ne yapıyor? Esi e, seksek oynuyor. Esila'nın e, dedesi seksek oynuyor arkadaşlar. Ama Baba. <laughs> Evet. Bakabilir miyiz? Arkadaşlar. Buradaki çok hediye güzel. Hediye bu kızının, kızının, bu Esil o Şimdi o, o şimdi babanın. babanın aslında o ablanın da ama. <laughs> aslında o ablasının da ama ablası vazgeçti. Ona aldı Bunu babası aldı ismin. Asıl hediye burada arkadaşlar. Asıl bakalım burada. bunu Esil'e görünce ne yapacak? O benim hediyem. Aa! Oy kuzum Esinacım. Şimdi şurayı bir topluyoruz şimdi en son. En topluyoruz en, en son. Bekle. Esinacım. Şimdi en büyük hediyeye hazır mısın? Acaba burada ne var? Aç bakalım. Hadi, hadi bakalım içinden ne çıkacak. Esilanın yüzünü görmek istiyorum, yüzünün şeklini. Daha ne olduğunu anlamadı. Gür gür açıyor açıyor Nasıl? Sübhan'ın kadar. boyu. Esra dikkatli ama tamam mı? Dikkatli. Nasıl anne? Benim Benim <laughs> Şeyleri var. Aynen. Senin bıçak bak, getir. Ya, ben Ay ayakkabıları. Bıçak bıçak. Ay Esile kocaman oh, ayakkabıları var arkadaşlar. tamam beraber şey oynayacaksınız. Ayakkabı Bak burada ayakkabısı. Bir tanesi Boynu bağlı. burada. Başka Dur. Başka. Dur şimdi makasla onu çıkartacağız. Bir arkadaşlar tane çok tatlıyor. güzel bir bebek. Ay, esine bunu çok istemişti. Ay, bu ben de sürpriz yapıp onu aldım. Dur teyze. Dur anneciğim kafası kafası da bağlı. Bekle. Bekle. Evet çıkarttı. Aa Esile kutuya girdi. Bebek olmuş. Esile kalk bakalım bebeğine bak. Esile bebeğine bak. Esile'nin boyunda. Zümra'nın boyunda neredeyse. Evet ayakkabılarını giydir Esile. Hadi ayakkabını ay, giydirin. sonra prensesi. o ya. <laughs> Ama birlikte teyzem bir tane. Esilecim birlikte. <laughs> Dur bu buna bu buna Zümra. Böyle de değişim. De bu buna bu buna. Dedin. Birlikte de giydirin. Hadi bakalım. Ha, onu Zümra yedirsin. Aferin. Esil beni öpmeyi unuttun. Bizi Ama öpmeyi unuttun. Ya anneciğim benim bebeğim. Hmm, şöyle dön mi? şöyle göster. Şöyle bir arkadaşlara gösterebilir miyim? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle kot elbisesi var. Kot ce, ceketi var. Pembe bir ben eteği ben altında, bir altında da. Esila çekemiyorum biz. ama senin yüzünü arkadaşlar. Ezil izin ya, vermiyor. Sümra. Neden azca. üzgünsün? Esila bebeğini seninle paylaşmıyor mu? <gülüyor> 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 çok mu küstün ama? Anneciğim arkadaşınla birazcık oynar mısın? Esila ağlayacak ama bak çok kötü üzüldü. Gösterir misin? Zümra tut kızım sen de. Bak. Tut. Kızım. Ben, ben de bununla oynayacağım. Tut kızım. Aferin Aa. sana. <laughs> Şimdi bu var değil mi? Bu. Ama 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 lütfen niye güzel açmıyorsun? Buradan kutusu var şöyle ha? güzel açmak için. Hah. Ha, aç. aç. Evet. Aç bakalım. Tuğbi Şengi'nin bebeği. Yavaş yavaş yavaş. Hiç Lan, anlamıyor adı, ki. Hadi azisi olsun. Esli adam. Niye Ha, kıkırdaklı bebek. Gördün, mü? açtı bıraktı. Halıda oynayın ben onu. Halıya döküyor. Halıya döküyor. Sen, Sen, dök Sen beraber beraber. Aferin. Ha, şimdi oynayın. Arabası, arabası. Ha, arabasını da bir dakika ben çıkartayım. Gerçekten evet anneciğim. Sen böyle oynamaya devam et. Arkadaşlar. Esil Hadi bakın bana. Evet anneciğim videomuzu bitiriyoruz. Bak bana. Hayır. <laughs> ne diyeceksin? Arkadaşlar videomuzu çok beğendiyseniz çok like atmayı, atmayı şey ve Ayşecik Tübe yani. kanalına abone olmayı unutmayın. Bizi Biz de Söyle. Çok seviyoruz. Zümra. Evet. Zümra. El salla Zümra. Bak. Bakarak ama bana bakın. İkiniz de bana bakın. Esi sen de bana bak. Zümra bye. bak. Bye. Zümra bak. Zümra. El salla. Bay bay.